Arkadaşlarım selam. Bugün bir hazırlanma videosu olacak. Birlikte düğüne hazırlanacağız. Barış'ın çok yakın arkadaşının düğünü bu. Şimdi ben dedim ki neden birlikte hazırlanmayalım. Önce ne yapıyoruz? Şu klasik şuralarımızı bir tutturalım. Ben cildimi nemlendirdim. Fondöten sürmeyeceğim zaten. BB kremimiz var Note'un. Onu süreceğim. Zaten kır düğünü olacak. Hani saçlarım böyle açık. Hafif bir makyaj yapacağım. Ha bu arada nasıl bir makyaj yapacağımı düşünmedim. Sadece hafif olacağına yemin edebilirim. Makyaj yaparken hayatımda neler oluyor? Bunu da konuşalım istiyorum. Bu arada arkadaşlar ben makyajı hep elimle yaparım. Yani sünger falan çok fazla kullanmamayı tercih ediyorum. Şimdi hayatımda neler oluyor? Bunu konuşalım. Bu videomu değil, <laughs> önceki videomu izlemişseniz evlilik teklifi aldığımı görmüşsünüzdür. İşte çarşıya gidiyorduk, işte işlerimiz var, henüz açıklamamıştık <laughs> falan. Artık açıklayabilirim. Biz nişanlanıyoruz, yani evleniyoruz. Yani tabii ki her şey prosedürüyle ilerleyecek. Önce nişanlanacağız, daha sonra düğün olacak. Nişanımız da bir ay sonra. Tabii ki hazırlıklarımız başladı. İşte elbisedir, organizasyondur falan. Zaten evde mütevazi bir tören olacak. Aile arasında bir şey olacak. Ama tabii ki siz de olacaksınız. Heyecanlıyım. Değişik duygular içerisindeyim. Çünkü Trabzon'da olacak ve ben de nişanımdan bir gün önce falan Trabzon'a gideceğim. Bu benim için aşırı garip bir his. Heyecanlı bir his tabii ki. Hani Barışlar'dan bir gün önce gideceğim. Ertesi gün onlar beni istemeye gelecek ve aynı gün falan döneceğiz. Biraz komik olacak ama yapacak bir şey yok. Ben aile evini çoktan terk etmişim. Ama yine de çok duygusal tabii ki. Yani eminim çok duygusal anlar yaşanacağına. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biz? Ben BB krem sürdüm. Kapatıcı süreceğim. Şununla bir şeyler mi yapsak metalik? Yoksa direkt turuncu far mı sürsek? Turuncumsu. Gölgeli bir şeyler mi yapsak? Bu koyu kaçacak. Bunu eleyelim bence. Hiç böyle makyaj videosu izlediniz mi? Böyle saçma sapan. Ben gerçekten uyuyordum, uyandım. Dedim ki hazırlanmam gerekiyor falan. Öyle kalktım. Şimdi önce bunları da elimle uyguluyorum bu arada. Biraz yaklaşayım ben size, değil mi? Böyle. Bu ne biçim bir makyaj videosu. Buraya oturuyorum şu an arkadaşlar. Çünkü o tarafa, yani makyaj şeyimin olduğu yere oturmam ışık açısından kötü olacaktır. Şimdi önce beyaz bir far sürüyoruz, tamam mı? Benim için bu olmazsa olmaz. Beyaz farı ben mutlaka ve mutlaka sürerim.
Rimmel London'ın bir far paleti. Çok far paleti var bende bu arada ama her dönem bir tanesine takıyorum ve ondan yürüyorum. Diğerlerini unutuyorum. Bu arada siz makyaj malzemelerinizi bir yıl mı kullanıyorsunuz? Mesela bu far herhalde 5 yılı falan vardır. Çok kötü. Tıpkı elbisemin renginde bir far süreceğiz. Ama bunu nasıl süreceğiz? Böyle hafif bir şeyler yapacağız. Oluyor bence ya. Başarabiliyorum bence. Biletlerimizi aldık. Cansın'la gideceğiz biz. Çok heyecanlı. <laughs> Cansın'la gideceğiz. Bir gün önceden. Ertesi gün Barışlar gelecek. Nişan eğlencesi de yapmayı düşünüyordum bu arada. Ama hani orada 2 günümüz var ve yani ailelerimiz orada olacak. Ailelerimizle vakit geçirelim istedim. Çünkü işte kına gecesi olacak, ne bileyim nikahtan sonra after falan olacak. Öyle planlıyoruz, inşallah olacak. O yüzden de nişanda after yapmak istemedim. Bursa'ya geldiğimizde yaparız bir şeyler ama diye düşünüyorum. Bu oldu. Bayağı okey bence. Şimdi buna ne süreceğiz biliyor musunuz? Şöyle bir şeyimiz var. Ona ya böyle kaş altına öyle bir şey süreceğiz. Böyle kahverengi bir kalemimiz var, tamam mı? Bu kahverengi kalemimizle ben önce göz içime, aynı zamanda şimdi kapatıcımızı sürelim. Benim göz altlarım dehşet mordu arkadaşlar. Yani dehşet diyorum ama biraz abartıyorum ama mordu. Ve hani ben onları geçirmek için neler yapmadım ki, kremler, işte böyle güzellik uzmanları var, işte bir şeyler yapıp gözünüzün altına koyun falan, öyle şeyler de yaptım. Ama bunun püf noktası ne biliyor musunuz arkadaşlar? Gözaltı kapatıcısı sürmemek. Dedim ki hadi bir de bunu deneyeyim. Ben sürmeden işe gittim ilk. Bir süre herkes hasta mısın falan dedi ama sonra gittikçe gerçekten gözaltı morluklarım benim azaldı. Şu an yok denecek kadar az olmaya başladı. O yüzden de gözaltı kapatıcısı mümkün olmadıkça sürmüyorum. Yani. Oldu ya, değil mi? Oluyor yani. Şimdi arkadaşlarım, şu simli bir şey var. Onu da şuralarımıza bir sürelim. Bulduğu her şeyi süren. Ne kaldı? Allık. Allık aşk ya. Çok güzel bir şey.
Aydınlatıcımızı sürüyoruz, tamam mı? Şöyle yapacağız şimdi. Buralarımıza fıt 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 sürdükten sonra ne kaldı? Ruj kaldı. Rujumuzu da sürelim ve bu işi bitirelim burada. Önce dudaklarınızı çerçeveliyoruz. Dudak kalemi candır. İçe doğru yapıyoruz. Kız bana. Arkadaşlarım, saç düzleştirmek çok sıkıcı bir şey olduğu için siz de benimle birlikte sıkılın istemedim. Ben çok sıcak, bitiyorum şu an. Bir yapayım geliyorum, tamam mı? Evet, geldim. Şimdi saçımız bitti. Nasıl oldu? Oldu bence. Şimdi bunu spreyleyeceğiz. Spreylendik, bitti. Son halimiz söyleyelim. Böyle. Şuradan böyle bir yırtmacımız var. Şimdi küpe seçelim sizle birlikte. Şimdi bu mu? Bu mu? Tabii ben çoktan takmış olacağım ama yine de bir sormuş olayım. Ben bunda okeyim ve bunu takacağım. Bir takayım da öyle bir bakın. Evet, güzel oldu. Arkadan da böyle şey vantilatör <laughs> geliyor ya. Sizi düğüne de götüreceğim. Düğünde de birlikte olacağız. Yani bu sadece bir hazırlanma videosu değildi ama oradan böyle kısa bir şeyler çekeriz. Barış'la çekeriz falan. Tamam. Şimdi ben aşağı ineyim, ayakkabılarımı falan giyineyim. Onları da gösteririm size. Düğünde görüşürüz. Öptüm. İzlerken fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben maskara sürmedim arkadaşlar. İnsanların en unutmayacağı şeyi ben unutuyorum. Arkadaşım ayakkabıda şunları giyineceğim. Barış'ımla da buluştuk. Yakışıklılığı. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, arabada makyajım güzel görünüyor. Yapabiliyorum değil mi?
Gayet güzel olmuş aşkım. Daha ne olsun?
Gözlüğümüzü takalım ve yolculuk başlasın. Çok güzel bir yerde olacakmış. Ben de ilk kez gidiyorum. Zaten Bursa'da toplasan toplasan iki kez düğüne gittim ben sanırım. Evet, giriş yapıyoruz. Evet.
YouTube kanalıma merhaba de.
Vlog mu? Ha, merhaba. Merhaba YouTube kanalı.
<laughs> Nurşen teyzeciğim.
Nurşen YouTube'a şey olun, abone olun.
Abone mi içeceğim? Hayır, ona değil. Ben Ege bay bay de. Buraya da kameraya.
Bay bay.
Merhaba.
Bugün arkadaşlar İlayda'nın YouTube kanalından düğüne geldik. Kanalıma like atmayı unutmayın.
Böyle şey olmuyor ya. Müzik eklemiyor, telefon çekmiyor ya.
Bay bay.
Hemen giriyor konuya.
Değişik bir soluk renk var değil mi böyle hani renkte?
Üşüyoruz reis.
Evet arkadaşlar, derenin kenarı olduğu için aşırı soğuk.
Aramıza davet ediyoruz.
Deli gibi oynadık. Çok telif olacağı için oraları atamadım. Şimdi after'a geldik. Evet, hazır ışık vuruyorken bu vlogu burada kapatalım istiyorum. Artık bitti. Eğlence devam ediyor ama bizim pilimiz bitti. O yüzden artık kapatalım. <laughs> Buraya kadar izlediyseniz gönülden teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arabaya binelim.